Pişmanlık navlunu. Batan küçük geminin güvertesi boyunca kıyasıya namahrem ve sımsıkı giyimli izini takip ettim destursuz ayakların. Dediler, sitem söyle, böyle kalmasın dilin. Kar yıkayan yağmura teslim ayakkabılar, ben bir şey söyledim fakat anlamadılar. Öyle oyun bozan ve kötücül şikayetle çürüdü yerlerinde yapma çiçekler bile. En mahrem köşelerin resimleri çekildi. Beklenmedik yerlerde kirlendi eski kaşık. Bıçak göz göre göre tehlikeye yaslandı. Boş alınmamış kaplar boş verildi yerine. Hevese uzak düşen garip derinliklerde dalgınlıktan buruşup bekledi çamaşırlar. Muskacıları haklı çıkaran sular bile, sular bile yoruldu garip derinliklerde. Şimdi keskin hışımla boşaltılıyor gemi. İlk yanlış iliklenen o düğmeden başlayıp. Çok ucuz pansiyonlar ve sıvı yağ lekesi, taraçalar, güverte, ezberlenmiş şarkılar. İplerinden çözülüp suya bırakılacak. Kadınlar ve çocuklar önce kurtarılacak, sonra haklı çıkmaktan köşe bucak utanan, gereksiz azarlanmış neşeli ihtiyarlar. Artık suskunlaşıyor edinilmiş bulantı. Boynundan çekilerek normale indirgenen her vahim kurtuluyor pazar sabahlarını akşamına uzatan o ucuz gevşeklikten. Adımın önüne zor sıfatlar ekleniyor. Kaygılar arasında kalıp aşınıyorum. Ağır taşlarla yüklü çantamı toparlayıp başka bir pişmanlığa doğru taşınıyorum.